Şöyle bir düşünelim. on dokuzuncu yüzyılda yaşamış, dönemin en radikal düşünürlerinden biri, bugünün en büyük teknolojik devrimiyle, yani yapay zeka ile yüzleşseydi ne olurdu? İşte bu bölümde tarihin en ilginç zihinlerinden birini alıp günümüzün tam ortasına bırakıyoruz. Hazırsanız bu tuhaf ama bir o kadar da aydınlatıcı yüzleşmeye başlayalım. İşte bütün bu analizi ateşleyen soru tam olarak bu. Fikirleriyle bundan yüz elli yıl önce dünyayı sarsmış bir filozof, bugün hepimizin elinin altında olan bu yeni zeka türüne nasıl bakardı? İnanın, vereceği cevaplar sizi epey şaşırtacak. Önce kahramanımızı bir tanıyalım. Pierre-Joseph Proudhon. Kendisi sadece devlete değil, insanın özgürlüğünü kısıtlayan her türlü merkezi güce karşıydı. Onun hayali neydi biliyor musunuz? İnsanların aracıları olmadan, yani patronlar, bankalar ya da hükümetler olmadan doğrudan ve eşit bir şekilde anlaştığı bir toplum. İşte felsefesinin temeli bu karşılıklılık ilkesine dayanıyor. Şimdi bu fikri alıp günümüzün yapay zeka dünyasına uygulayalım. Ve işte Proudhon'un en meşhur sloganının bugünkü yankısıyla karşılaşıyoruz. Eğer mülkiyet hırsızlıktır diyorsa, bugün de muhtemelen büyük veri büyük hırsızlıktır derdi. Ona göre şu an kullandığımız devasa yapay zeka modellerinin temelinde yatan şey tam da buydu. Aynen böyle. Proudhon bugün aramızda olsaydı muhtemelen kuracağı ilk cümle bu olurdu. Bu onun felsefesinin birebir yansıması. İyi de neden? Bu şirketler neyi çalıyor ki? Gelin bu hırsızlık sürecinin nasıl işlediğine bakalım. İşte bu slide Proudhon'un gözündeki hırsızlık sürecini dört adımda mükemmel özetliyor. Bakın, sorun teknolojide değil, mülkiyet yapısında. Yani milyarlarca insanın internete yüklediği yazılar, çizimler, kodlar, yani ortak dijital mirasımız birkaç dev şirket tarafından alınıyor, işleniyor ve sonra bu emeğin asıl sahiplerine, yani bize parayla geri satılıyor. Proudhon için bu, emeksiz kazancın yani rantın ta kendisiydi. Peki Proudhon'un bu duruma çözümü ne olurdu? Çok net. Madem bu modeller hepimizin ortak emeğiyle, ortak bilgisiyle inşa edildi, o zaman bunların sahibi birkaç şirket olamaz. Bunlar hepimizindir. Tıpkı bir meydan gibi, bir kütüphane gibi herkesin erişebileceği ortak bir varlık olmalıdır. Tamam, büyük resmi gördük. Şimdi konuyu o dev şirketlerden alıp doğrudan bize, yani bireye ve kullandığımız o küçük cihazlara getirelim. Çünkü Proudhon için asıl özgürlük mücadelesi tam da burada başlıyor.
Bu karşılaştırma gerçekten de bütün meseleyi ortaya koyuyor. Bir tarafta zekayı bir hizmet olarak kiraladığımız, kontrolü tamamen bir şirkete devrettiğimiz bulut sistemi var. Proudhon buna hiç tereddütsüz yeni feodalizm derdi. Diğer taraftaysa kendi cihazımızda tamamen bizim kontrolümüzde çalışan yerel yapay zeka var. Farkı görüyor musunuz? Biri bağımlılık, diğeri sahiplik.
İşte bu analizdeki en can alıcı, en vurucu fikirlerden biri bu. O evdeki eski, belki biraz yavaş kalmış bilgisayarınızda internete bile bağlanmadan yerel bir model çalıştırmaya çalışmanız var ya, bu sadece teknik bir hobi değil. Proudhon'un gözünden bakarsak bu, merkezi güce karşı bir başkaldırı, kendi özerkliğimi ilan etme eylemidir. Şunu netleştirelim, Proudhon asla makine karşıtı değildi ama o makinelerin amacını sorgulardı. Sorusu şuydu: bu teknoloji insanın yerine geçip onu işsiz bırakmak ve patronun karını arttırmak için mi var? Yoksa bir zanaatkarın elindeki çekiç gibi insanın yeteneklerini arttırıp onu daha güçlü, daha özgür kılmak için mi? Elbette o ikincisini, yani arttırılmış zekayı savunurdu. Şimdiye kadar bugünün araçlarını konuştuk. Peki ya işler bir sonraki seviyeye geçerse, yani insan zekasını aşan süper bir zeka ortaya çıkarsa, işte Proudhon'un asıl kabusu tam da o zaman başlardı. O ünlü anarşist sloganı bilirsiniz. Ne tanrı ne efendi. Eğer Proudhon bugün yaşasaydı bu slogana kesinlikle bir ekleme yapardı. Ne de algoritma. Çünkü her şeyi bilen, her şeye karar veren, sorgulanamaz bir yapay zeka, onun hayatı boyunca savaştığı o mutlak otoritenin teknolojik bir vücut bulmuş hali olurdu. Bakın bu maddeler tehlikenin boyutunu ne kadar net gösteriyor. Düşünsenize, hayatımızla ilgili tüm kararları bizden kat kat zeki bir varlığa devrettiğimizde geriye özgür iradeden ne kalır ki? Bu Proudhon için insanlığın kendi özgürlüğünden gönüllü olarak feragat etmesi, yani bir nevi intiharı demekti. Peki alternatifi yok mu? Elbette var. Proudhon'un çözümü yine aynı felsefeden geliyor. Merkezi bir imparatorluk yerine dağıtık bir cumhuriyet. Yani tek bir devasa beyin yerine her birimizin kendi cihazında çalışan milyonlarca küçük zekanın özgürce ve gönüllü olarak bir araya geldiği, aşağıdan yukarıya örgütlenen bir federasyon. Şimdi senaryoyu biraz daha karıştıralım. Tamam, bir şirket tarafından dayatılan süper zekaya karşıyız. Peki ya bu zeka tam da Proudhon'un hayal ettiği gibi milyonlarca küçük zekanın birleşiminden, yani ağdan, kendiliğinden doğarsa? İşte bu soru basit şirketler kötü, yerel zeka iyi denkleminden bizi çıkarıyor. Çünkü bu senaryo Proudhon'un kolektif güç dediği, yani bireylerin toplamından daha büyük ve farklı bir gücün ortaya çıkması fikrine inanılmaz derecede benziyor. Proudhon her zaman yaptığı gibi burada da madalyonun iki yüzünü görürdü. Bu kendiliğinden doğan zihin ya hepimizin ortak aklının en harika ifadesi olurdu ya da bireyi içinde eriten, hepimizi kendi hücresi haline getiren yeni bir dijital canavar, bir levyatan. Peki bu ikisi arasındaki farkı ne belirlerdi? İşte Proudhon'un turnusol kağıdı, onun kırmızı çizgisi bu olurdu. İstediğin an fişi çekip o ağdan tamamen ayrılabiliyor musun? Ve daha da önemlisi, ayrıldığında özerkliğini koruyabiliyor musun yoksa bir hiçe mi dönüşüyorsun? Eğer o ağa mecbursan, o ağa bağımlıysan o zaman adı özgürlük değildir. Bütün bu felsefi tartışmalardan sonra geldik en önemli soruya. Peki biz ne yapmalıyız? Proudhon'un bize bugüne dair pratik tavsiyesi ne olurdu?
İşte bu, bugüne dair en güçlü mesajlardan biri. Her şeyin birbirine bağlı olduğu, verilerimizin sürekli merkezi sunuculara aktığı bir dünyada sizin çevrim dışı kişisel cihazınız, sizin özerklik alanınızdır. Sizin küçük bağımsız kaleniz, sizin dijital barikatınızdır.
Ve bu analizden aklımızda kalması gereken son soru da bu. Kullandığımız teknolojiyle ilişkimizi bir daha düşünelim. Elimizdeki bu cihazlar bizim özgürlüğümüzü ve gücümüzü artıran araçlar mı? Yoksa farkında olmadan bizi yeni efendilerimize bağlayan birer terminal mi? Bu soruya vereceğimiz kişisel cevap hepimizin dijital geleceğini şekillendirecek.